Suyumun başına gelmeyen kalmadı. Şimdi bonus atlayış yapacağım. Abi arabanın adı bu yani, çarpışan araba, çarpışmak lazım. Çarp ya Yusuf, bana hiç çarpmıyorsun ki. Bak ben hep aynı şeyi yapıyorum. Aynı daireyi çizip duruyorum. Aa lan bunun direksiyonu yamuk. <laughs> Ah! Hop! Oh, kontrole bak. Lan köşeye sıkışıyorum. Ama bende çareler tükenmez. Çareler tükendi. Aa! Aa! Selamünaleyküm. Lan bu çok uzadı. Görüşürüz arkadaşlar. Buraya gelebilirsiniz. Metro Garden'da, Funny Center'da.